Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Clash Royale çekeceğiz. Arkadaşlar eğer istediğiniz oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz ve en çok yazılan oyun oynayacağız arkadaşlar. Yani istediğiniz oyunu yazabilirsiniz. Teker teker oynarız. Evet arkadaşlar, başlayalım. İlk olarak ücretsiz dedi. Aldık. Ne var? Bir şey var da tam olarak anlayamadım. Ha, buradaymış. Evet arkadaşlar, başlayalım. İlk maçımıza başladık arkadaşlar. Şunu gönderelim. Okçu gönderdik. Şuradan bunu göndererek arkadaşlar, evet gönderdik. Alacak mı? Bunları gönderirsek şöyle ilk olarak birazcık adamı oynayalım. Sonradan dev atalım. Şöyle. Eyvah, yanlış gitti. Neyse, devam edelim. Şundan atak. Sonracığıma aldık, bir kule gitti. İkinci kule. Evet arkadaşlar, alacağız şimdi. Şöyle atalım. Ve en çok yoruma en çok hangi oyun gelirse onu çekeceğiz arkadaşlar. Yorumları bekliyorum. Yani oyun yazın, biz de çekelim onu. O oyunu. Evet, devam ediyoruz. Şuraya bir geçsek. Şu devi göndereceğiz. Şöyle atak. Devi göndereceğiz. Devi tam gönderecektik ki adam geldi. Adam geldi. Eyvah, 1000 oldu. Çok kötü oldu. Hayır.
Hemen kaleyi yıkalım. Hemen hemen koş koş koş. Evet, hepsini aldık. Ve burada da oyunu bitirdik. Yendik arkadaşlar. Devam dedik. Kutu herhalde bu oluyor. Bilmiyorum. Yorumlarda adını yazabilirsiniz. Evet, tamam. Oo, herhalde karakter kazandık. Al dedik. Aldık aldık ve evet, bir tane daha karakter mi geldi? Evet. Onları kullanalım. Şunun yerine bunu kullanacağız. Yükseltelim. Bunu da şunun yerine kullanacağım. Hemen arkadaşlar böyle devam ediyoruz. Tamam dedik, oldu mu? Evet oldu. Savaş diyoruz ve savaşıyoruz. Evet. Karşıdaki rakip güçsüz. Şöyle hemen savaş. Hemen gönder adamları, gönder gönder. Aslında rastgele gönderilmiyor arkadaşlar ama ben bilmediğim için rastgele gönderiyorum. Yani yoksa böyle sırayla gönderiyoruz ama ben oyunu bilmediğim için böyle rastgele gönderiyorum. Evet. Tamamdır. Benim canım çok az. Evet.
Evet. Attık. Hayır ya. Gene 1-1 oldu ya. Neyse geçeceğiz. Şunu yaparsak. Aldık. Öyle koyalım. Aşağı. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Oğlum adam kaleye gidiyor da yenilmiyor. Şimdi şunu alırsak bence aldık. Aldık abi. 3-1 abi. Aldık arkadaşlar. Devam. 3-1. Şöyle. Güzel mi? Bakalım. Evet. Güçlendirme. Tamam. Seçti. Hangisini seçelim? Şunu seçelim. Yeni karakter oraya herhalde çünkü bende yok diyebiliyorum. Kupa 178'miş. Az. Devam ediyoruz. Evet abi, şundan şu devi gönderip arkasından şunları şöyle sırayla gönderelim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda alacağız abi bence. Çünkü adam 15 tane adam arkadan gidiyor. Biraz daha hızlı olursak bence alacağız. Hadi be hadi. Abi şöyle götürsün. Adamlar alsın orayı. Orayı da alabileceğiz mi acaba bilmiyorum. Şöyle bir tane bomba gönderdik mi? Gel lan gel. Evet arkadaşlar aldık 3-0. 3-0 yendik. Durduk yere mi oluyor bilmiyorum. Kendi kendine alıyor. Kule herhalde. Tek oldu, kötü.
Tamam. Ödül al. Ödül aldık. Tamam dedik, savaş. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ne geldi? Bizim atış yapmamız gereken yanlış yaptık, yanlış. Çok yanlış ilerledik. Hızlı. Yani şunu göndererek. Hadi be. Hayır. Alamazsın. Arkadaşlar devam ediyoruz. Abone olup like atmayı, yorumlara bildirim açmayı unutmayınız. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayınız. Devam ediyoruz. Evet, şöyle alalım. Arkadaşlar abone olursanız daha güzel oyunlar gelir. Korku oyunlar gelir. O yüzden abone olun. Evet. Devam ediyoruz. Evet, şöyle. Allah Allah Allah. Evet, çabuk alacağız. Çabuk alalım şunu. Son dakika, son dakika. Hayır, çok hızlı olmalıyız. Hızlı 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 hızlı. Ve evet arkadaşlar, 3-1 aldık. Devam.
Hadi. Hadi eğer abone olursanız bu üç yorum. Evet, bir daha abone. Evet, destansı ve ok geldi. Evet arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Abone olup like atmayı unutmayınız. Yorumlara istediğiniz oyunu yazarsanız onu çekeriz. Bay bay.